Bir gün bir anneye sormuşlar. Bu dünyada en kıymet verdiğin, en değer verdiğin kimdir diye. Ve anne şöyle cevap vermiş.
Balamın nenesi harika.
Evlatlarım bir yana, dünya bir yana.
Nenesinin kızı da balamı baktan sonra harika olur.
Evlatlarım için ayağımın altına bir diken değil de bin diken dahi koysalar, hiç düşünmeden üstünden geçip giderim.
Nenesinin kızı olur da.
Arkadaşlıkta eşitlik vardır. Evlatlarınıza arkadaş olmayın. Onların zaten birçok arkadaşı vardır. Onları anne baba sevgisine, anne baba nasihatine
Nene
mahrum bırakmayın.
Han.